E, bu alanda en çok darbe alanda basın özgürlüğü. Gazeteciler içeride, katiller dışarıda. E, ama olayı fotoğraflayan muhabirler yargılanıyor. Şimdi basın özgürlüğü ile ilgili bildirge için Faruk Eren'i sahneye davet ediyoruz.
Ee, yaşadığımız karanlığı dağıtmak için bir kıvılcım çakan, fener tutan, ışık yakan herkese selam olsun. Karanlıkta her ışık değerlidir. Işıkları yayılmasın diye hapishanelerde tutulan tüm gazetecilere selam olsun. Işıkları, ışıkları yayılmasın diye hapishanelerde tutulan Selahattin'e, Figen'e, Osman'a, Selçuk'a, Nuriye'ye, tüm siyasi tutsaklara selam olsun. Onlara dayanışma duygularımı iletiyorum. Türkiye'de gazetecilik hiçbir dönem sorunsuz, demokratik ülkelerde yaşandığı, tarif edildiği gibi olmadı. Ancak son on yılda bu baskılar dayanılmaz biçimde arttı. Yaşanan baskı ortamının nefes alamama halinin ilk cisimlenmiş e, mesleği oldu gazeteciler. Özgürlük ve demokrasi vaat ederek iktidara gelen A K P, daha iktidarın ilk yıllarında bile gazetecilere saldırdı. Bu operasyonlarla medya sahipliği ya ele geçirildi iktidar tarafından doğrudan ya da biat etmek zorunda kaldı medya sahipleri. yirmi yıla varan bu gazetecilik üzerindeki operasyon en son Demirören grubunun Doğan grubunu satın almasıyla sonuçlandı. Tabii satın alma değildi bu, peşkeş çekmeydi. Ee, son videolarla öğrendik bunu da. Artık medyanın yüzde doksanının üzerindeki bölümü doğrudan iktidar kontrolünde. Medya üzerindeki bu operasyonlarla paralel yürüyen süreçlerde gazeteciler tutuklanmaya, yargılanmaya başlandı. Halen kırkın üzerinde gazeteci tutuklu. Ee, kaç gazeteci hakkında dava açıldığını ise hiçbir meslek örgütü bilemiyor. Çünkü o kadar çok. Yetişemiyoruz davaları takip etmeye.
Gazeteciler sadece yaptıkları haberlerle değil, e, iktidarın rahatsız, iktidarın rahatsız olduğu gazeteciler sosyal medya paylaşımları nedeniyle de yargılanıyor. Kürt basınında özgür basın geleneği bir şekilde devam ediyor ama büyük bedellerle devam ediliyor. Neredeyse yapılan her habere dava açılıyor. E, tüm bunları e, gözü olarak çalışan arkadaşlarımızı selamlıyorum. İktidar ele geçirdiği her medya organının değerini düşürdü. Gazeteleri artık okunmuyor. Televizyon kanalları neredeyse izlenmiyor. Yargıladıkları gazetecilerin yayınları daha çok izleniyor. Bu umutlanmamız için bir nedendir. Gazetecilere yönelik baskıları anlatmak çok daha uzun sürebilir ama galiba kamuoyunun hepsi biliyor bunu. Bu de, durumu değiştirmek için basın ve ifade özgürlüğü önündeki tüm engeller kaldırılmalı. Tüm tutuklu gazeteciler derhal serbest bırakılmalı. Son on yılda gazetecilere açılan bütün davalar düşürülmeli. RTÜK, B İ K gibi, yani Radyo Televizyon Üst Kurumu ve Basın İlan Kurumu gibi yayıncılığı iktidar kontrolüne alan kurumlar lağvedilmeli. Nefret, düşmanlaştırma, aşağılama içeren yayınlara karşı kamu adına denetim yapan, içinde okur, izleyicilerin de bulunduğu yeni kurumlar kurulmalı. Bu ülkede konuşulan her dilde yayın yapma hakkı tanınmalı. Basın kartı devletin tekelinden çıkarıp çıkarılıp gazeteci örgütleri tarafından verilmeli. Gazeteci örgütleri ve bu alanda çalışan akademisyenlerle birlikte medya sahipliğine ilişkin yeni düzenlemeler yapılmalı. Evet, bu ülkede herkese olduğu gibi gazetecilere de büyük baskı var. Ee, ama şunu unutmayalım. Ee, medyanın büyük bölümü iktidarın elinde. Gazetecilere yaptıkları haberler nedeniyle davalar açıyorlar, tutukluyorlar. Ama buna rağmen gazeteciler haber yapmaya devam ediyor. Her şeyi göze alarak kamuya gerçekleri duyurmaya çalışıyor. Ee, bugünler geçtiğinde basına uygulanan bu baskı tarihe yazılacak. Meslektaşlarını satan tırnak içindeki gazetecilerin kimler olduğu yazılacak. Ama şu da yazılacak. Her şeye rağmen meslekte ısrar eden gazetecilerin direnişi de yazılacak. Teşekkür ediyorum.